Sen çok güçlü bir kadınsın. Böyle bir durumda yanında olmamak da bana kendimi kötü hissettiriyor.
Sen bana akşama kadar, akşama kadar süre ver, tamam mı? Masal bitti.
Alya kaçabilecek mi yoksa evlilik tuzağına düşecek mi? Boran Albora'nın ölümünün arkasında gerçekten kim var? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Alya'yı serbest bırakın çocuğuyla mutlu olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yeni bölümde Alya, Demir'in kurduğu plana razı gelip evlenmeyi kabul ediyor. Ama işler burada bitmiyor çünkü Alya hala içinde bir kaçış isteği taşıyor. Bu evlilik onun için bir kurtuluş değil, sadece bir süreliğine yolunu değiştirme anlamına geliyor. Alya'nın Demir'e güvenmemesi ve fırsat kollamaya devam etmesi, gelecekte büyük bir patlama yaşanacağının sinyallerini veriyor. Diğer yanda Sadakat sonunda Mine'nin Cihan'dan vazgeçmediğini fark ediyor. İşte burada işler biraz tehlikeli bir hal alıyor çünkü Sadakat, Mine'yi uzaklaştırmak için beklenmedik bir hamle yapıyor. Ancak bu hareket sadece Mine'yi değil, Cihan'ın da hayatını alt üst edecek gibi görünüyor. Sadakat'in bu cesur hamlesinin sonuçları dizideki dengeleri tamamen değiştirebilir. Dizinin merkezindeki Alboralar aşiretinde gizli düşmanların ve sırların olduğu iyice netleşmeye başlıyor. Boran Albora'nın ölümünden Bayar ailesi sorumlu tutuluyor gibi görünse de asıl suçlunun aşiretin içinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Koroğlu bu suikast için en güçlü aday. Cihan'ın yurt dışından hızla dönmesi ve üstünü kapamaya çalışması da oldukça şüpheli. Bu düğüm ilerleyen bölümlerde çözüldüğünde bizleri oldukça şaşırtacak gibi duruyor. Sizce Alya ve Cihan evlenecek mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.